Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar 10 Ekim'in ürünlerini erkenden BİM'e gelmiş arkadaşlar. Bunları size erkenden bulduk. Sizlere sunuyoruz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen butonlara basalım. 130 bin olalım. O zaman videomuza geçelim mi? Neler neler gelmiş hep birlikte görelim.
Arkadaşlar 10 Ekim'de şahane ürünler var. Tencereler, kahvaltı takımları, sizlere hepsini göstereceğiz. Keyifle izlediğiniz güzel bir video olsun. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Yatak örtüsü bulduk. Bak şöyle rengi var. 220'ye 240 çift kişilik. Bunun fiyatı 599 mu? Ha, 499'du.
499.
Bak bunun farklı renklerini de gösterdik size. Şimdi böyle bir rengini bulduk. Bu da çok
Bir sürü rengi var. Demek ki bayağı desen gelmiş yani.
bir sürü rengi var. Evet, şöyle göstereyim ben. Şöyle görebiliyor musun?
Ha böyle iyi, ha böyle iyi.
Kızartma tencerelerinden 100 lira. Şöyle. Bak şeyi ne kadar ölçüleri. İşte yani böyle ölçü. Bir de bu şeyin şöyle bir rengi var. Bu da kızartma tenceresi. Şöyle şefin bir ürünü. 22 santimmiş. Ben onu arıyordum, işte buldum. Şöyle bak. Biri yeşil gibi, haki gibi, biri de kahverengi. Şefin tavası gelmiş. Bu da 229 liraymış. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir tava ama baksana. Şahane.
28 santim. Bunu da erkenden bulduk.
Ocaküstü tost tavası gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şunlar. Şöyle. Şöyle göstereyim de. Buradan nasıl çıkıyor bu? Ha şöyle. Böyle. Şöyle göstereyim size. Gayet de güzel bir ürün. Bak şurada şey var.
Bebek küveti.
399 lira. Şöyle katlanabilirmiş bebek küveti.
Ne kadar büyük bu ya. 33 litreymiş.
33 litre mi? Bayağı da büyük.
Yeni gelecek ürünlerden. Şöyle. Bir de buzdolabı organizerleri var. Dur bakayım nasıl alacağım.
Anne şunu alır mısın ya? Alamadım. Heh.
Bak şöyle. Bunu gösterdim mi?
Yok. O aynısı değil mi?
Bakayım. Aynısı. Ben farklı zannettim de aynı. Şu şey var, bir dakika dur ona bakalım.
Tencereymiş.
Tencere, bir de buna bakalım.
Arkasına aitmiş.
Bak şöyle resimde görüldüğü gibi ben bir bakayım. Nasılmış bir bakalım. Şurada koyacağım da.
Yer yok değil mi?
Bakacağım. Biraz
Çelik galiba.
çelik ya.
Hı hı.
Çok güzel baksana. Şöyle bir bakalım.
Aa, bayağı büyükmüş.
Aman Allah'ım ne kadar büyük. Kaç santim bu ya?
30.
Bir dakika. Bir bakayım. Bak şöyle. Ne kadar tatlı. Bak ne güzel bir tane kahvaltılık seti var arkadaşlar.
Bu
Bunlar yeni ürünlerden. Şöyle göstereyim size.
9 parça, fiyatı da 399 lira.
Şöyle bir göstereyim ben size bak. Şöyle.
3 parça bu küçükten var. Göstereyim. Nerede? Hayır.
İki parça.
2 parça küçükten, bir parça da büyükten var. Yanlış olmasın.
Şöyle koyalım.
Toplam 3 parça yani bu kayık tabaklar.
Evet. Şunlar da 6 parça bak.
Bunlar da 6.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bunlar
Yeni ürünler. Şöyle.
işte.
Tamam. Bir de bunu açıp gösterelim. Bak. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel. Şöyle ayrıntılı bir şekilde bakın. Şöyle. Bunun farklı rengi de var. Dur onu da gösterelim. Şöyle yeşil. Bak. Bu da güzelmiş şöyle. Renk olarak. Ha, bu şey. Şu dikdörtgen şeklinde, şu yuvarlak şeklinde.
Hı hı, modeli farklı.
Modeli farklıymış. Dur şimdi fark ettim onu da. Bak şöyle. Şunlara bakalım. Şöyle kek kalıbı var. Turta. Şöyle bakalım bunlara. Şefin bir ürünü.
Bir de şunlar var.
Tamam. Onlara da bir bakalım. Bunlar da aynı şekilde şöyle var bir de. Şöyle göstereyim daha net bir şekilde. Bak şöyle iki renkli.
Bak bu tepsinin böyle bir çeşidi daha var. Bunu da gösterelim. Demin zaten göstermiştik. 49,5 lira bunların fiyatı.
Evet. Bu yoktu da bunu da bulduk şimdi. Bu da güzelmiş ama renk.
Peki.
Tamam, bunları da bir gösterelim size. Bak şöyle pastacı şeyleri, ürünleri. Bunlar bende de vardı. Güzel bunlar. Ben de gittim ya pastacı şeyine.
Şöyle.
Şöyle maşa var. Bak gördüğünüz gibi.
Bak onun pembe rengi de vardı.
Pembe rengi de var. Açayım mı görünmesin?
Bilmiyorum ki.
Dur açayım, tekrar koyarız. Onda bir şey yok.
Tamam öyle yap.
Şöyle yapışkanlı ya. Tekrar koyuyoruz şimdi.
Hı, şöyle.
Güzelmiş.
Bak bir de bu.
Bir de şu var.
Şöyle. Kaç tanesini şey yapayım göstereyim yani.
Çeşitler bu şekilde. Bir de şu maşa var. Değişik uçlu.
Pembesi.
Ay dur.
Onun ucu değişik.
Aha, şöyle. Şey.
Ha şeyli. Bu düz, o farklı, bak şurası çatal gibi.
Çatal gibi.
Şöyle kesici bir alet var. Şunlar var.
Bir sürü çeşit var yani.
Bak şu var. Bunu gösterdim zaten.
Hı hı.
Şunun farklı rengi var. Bu şekilde. Tamam. Bak şöyle bordo rengi var. Şöyle pembiş rengi var. Şu çok güzel. Bakayım başka ne renkleri var. Bakalım şöyle. İki renk gelmiş herhalde.
Hı hı.
Başka da farklı bir şey görmedim. Böyle. Şöyle iki renk gelmiş.
Güzelmiş.
Çok güzeller.
Bir de şu şey kaplarını söyleyeyim. Bisküvi kapaklı saklama kapları.
Tamam.
İkili 119 lira.
Bakayım şu.
Biz bunları erken çekimde göstermiştik zaten.
Aynen göstermiştik. Gene gösterelim.
Hı hı.
Bakayım ben buna. Şöyle işte. Zaten göstermiştim size.
Aynen. Hı hı. Teker teker açıp göstermiştik. İki rengi var.
Hı hı.
Şu şekilde. Şu bıçakları söyleyelim istersen. Bunlar da yeni.
Tamam.
2 parça 49 lira, 3 parça 49 lira. Yani çeşitlerine göre değişiyor ama hepsinin fiyatı 49 lira.
Hepsi 49 lira. Şu ikili, üçlü değil mi?
Hı hı. Hepsi.
Şu tekliler de.
O da 49.
Ha, bu şef bıçağıymış. Büyük.
Hepsi 49. Bak o da ekmek bıçağı galiba, dikkat et de.
Ha, şu da tırtıklı.
Hı hı.
Bak şöyle göstereyim size modellerini. Şurada bir şey daha var. Desenli metre.
Desenli metre.
Ha, ne güzelmiş. Bu da 49,5 liraymış.
Hı hı.
Şöyle bir desenli metre. Ha, şöyle renkleri de var. Bak 3 rengi var.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Süslü.
Süslü süslü.
Şu yan tarafta söylemediğimiz bir şey. Heh, şu borcamlar var.
Kaldı mı? Bir de şu alttakiler var.
Onlar da var evet. 3 tür. Şu borcam var.
Şöyle.
Kare tepsi borcam 225 lira.
Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle göstereyim size modelini. Bak şöyle gayet de güzel kare şeklinde.
Hı hı.
Bak.
Sonra şurada. Evet bunlar.
Tamam.
Bunlar üçlü.
Üçlü şöyle.
Hayır, hatta dörtlüymüş.
Dörtlü mü bu?
Hı hı.
Ha, dörtlü. Tamam, ben onları size gösteririm gene. İlk önce şunları göstereyim. Şöyle. Bak bunlar var. Şunları göstermemiştik sanki.
Evet.
Bunlar farklı.
Hı hı.
Bizim gösterdiğimiz bunun daha deriniydi. Şöyle. Ay şunun güzelliğine bak. Göster şunu.
Çok güzel.
Bu plastik ürünlere bayılıyorum ben. Öyle güzel ki evde o kadar çok var ki her çeşidi var. Hepsi de lazım oluyor arkadaşlar. Hepsinin yeri ayrı. Bak. Şunlar da elimde kaldı. Bir saniye.
Benim de elimde kaldı. Dur.
Bir saniye dur.
Ver. Heh.
Şurada koyacak yer de yok. Biraz yer şey müsait değil de. Şöyle bak. İkili mi?
Kasesi var. Ha, bir de süzgeci var işte.
Ha şöyle ikili.
2.3 litreymiş.
Bir de şurada büyük bir leğen var. Bak onu da göster. Onu da çıkartmayayım. Şöyle koyayım tekrar. Porland'ın Tabakları gelmiş. Pasta tabakları. Çok da güzel bak. Kaç tane?
400 TL. Kaç tane var içinde? 4 tane mi?
4 lira.
Hı hı, 4 tane var.
4 tane var. 4.
Şöyle alayım ben onu bir.
Aha. Şöyle al.
Deseni böyle.
Bak şöyle. Çok güzel ama ben ilk defa böyle güzelini gördüm. Çok yani güzel. Bir de porlantın değil mi?
Hı hı.
Kaliteli. Bovera'nın güzel bir emaye tenceresi gelmiş arkadaşlar. 20 santim. Çok güzel. Fiyatı 449 TL.
49 TL.
Bu da yeni gelmiş. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir ürünmüş.
Beyaz renkli.
Güzel bir ürüne benziyor. Şöyle sizler için açıp bakalım.
Bir bakalım.
Aa, güzelmiş. Bak. Şöyle. Boyutu da güzel böyle. Şöyle şuraları şey gold.
Gold.
Kenarlar gold. Ağır duruyor.
Kare saklama kapları var. Üçlü.
Bunlar da 19,5 lira. Şöyle iki renk gelmiş arkadaşlar. Zambağın bir ürünü. Bu şekilde 0,43 litre. Bunu da söyleyeyim size litresini.
Şu kavanozlara bakalım.
Tamam. Bunlar da 660 cc 22,5 lira. Bunlar da aynı şekilde şöyle iki renk gelmiş. Pembe ve bordo. Bunların bir de küçük boyları var. Bunlar da desenli kapaklı kavanozlar 425 cc. Bunlar da 19,5 lira. Bunlar biraz daha uygun. Şöyle göstereyim size kavanozları. Ay, çok tatlılar ama bayıldım bunlara.
Bak onların küçükleri de var, tuzlukları yukarıda.
Ha, tamam onlar tamam, cicili bicili çok güzel.
Onları koy bakalım oraya. Bak.
Bak ben böyle şeyleri çok seviyorum. Bunlar da 105 cc tuzluklar 15 TL'ymiş. Şöyle düzgün olanı açmış birisi kapağını. Düzeltirim ben. Gelecek haftanın ürünlerinden tepsiler şöyle tırtıklı. Yani koyduğunuz zaman bardakları falan kaydırmaz. Bunun fiyatı da 99 lira.
89.
Ha, 89 lira pardon.
Hı hı. Ölçüsü yazıyor mu? 36 santimmiş.
36 santim.
Hı hı.
Bak bir de şöyle bir rengi var.
Bir dakika şunu şöyle koyabilirsin.
Tamam ona o nerede?
Bir dakika şöyle yapayım. Dur. Hı. Böyle yapsam daha güzel olacak sanki. Tamam.
Bir de şöyle rengi gelecek arkadaşlar. Bak bu da çok tatlı. İkisi de birbirinden güzel bence.
Onu al eline. Beraber gösterelim.
Bak.
Şöyle yola doğru. Tamam, o arabayı boş ver sen şimdi. Şöyle uzaklaştırayım ekranı da. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Biz onları erkenden bulduk. Şöyle gösterelim. Güzelmiş.
Güzel güzel çok. Desenine bayıldım, güzel. Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden sufle kalıpları da geliyor arkadaşlar. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10 tane var içinde.
Bak yazıyormuş zaten.
Şurada da yazıyormuş, ben onu görmedim, sayıyorum bir de.
Hı hı.
Bunun fiyatı neydi?
29 TL.
Bak bunlar da 29 TL.
Bak sufle kabı boyutlarını da söyleyeyim mi?
Söyle.
50'ye 45 milimetreymiş. Öyle yazıyor.
Güzelmiş bak.
Bir de döndürsen deminki gibi kırmızı şeyi görünsün.
Şu rengini. Bak çok tatlı rengi var.
Puantiyesi.
Puantiyeli.
Gayet de güzel. Bak şöyle bir deseni daha var.
Onu
Şöyle iki çeşit gelecek. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Al, al şunu da.
alayım.
Kalıpları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 6 adet var içinde. Fiyatı 35 mi?
35. Ha, bunlar şeymiş, silikon.
35 TL. Silikon silikon.
Silikon olduğu için ekstra güzel.
Ay çok güzeller bak.
O elindeki...
3 çeşit işte.
Ha, yo bak bu da var.
Ha, yo bu da işte aynı.
Aynısı değil bak.
Değil mi?
Benimki yuvarlak ve şeyli şöyle.
Ha.
Seninkinin arkası dönük ve şey. Yani deseni farklı diyelim.
Farklı. Deseni farklı. Renk aynı da.
Hı hı.
Öyle söyleyelim. Bak şöyle.
Bunu da şöyle koyayım mı?
Koy koy.
Ay, bakınız bunlar da gelecek hafta BİM'e gelecek olan karma mutfak ürünlerinden Okyanus Home markasına aitmiş. Şöyle üçlü şey servis seti. 32 lira.
32 lira. Bak şöyle şu renkten de var. Şöyle iki renk geliyor.
İçinde şöyle kaşığı, çatalı bir de spatulası var.
3 çeşit şöyle bak.
Valla ben açamıyorum. Çok sıkı bu sanki.
Ver ver sen şunu al, ben açarım.
Tamam.
İşte şöyle.
Çok güzel göründü.
Bak hepsi görünüyor.
Tamam, bunları bir gösterelim şöyle. Böyle kalıplar var. Bunlar da böyle pilav kalıbı falan oluyor. Çok güzel.
Tatlı kalıbı da olur. Hani irmik helva melva yaparsan.
Tatlı. Ha, helva melva. Ha.
Bak bunlar ne kadar fiyatları?
32 aynı.
Aynı tamam.
Bunlar da yine gelecek haftanın ürünleri. Biz bunları erkenden bulduk.
32 lira da bir fiyatı var. Şöyle çok tatlılar ama çok güzel bak. Göstereyim şöyle.
Aynen şöyle yola tutup gösterelim size. Gelecek haftanın ürünlerinden.
İki çeşit bak. Şöyle bir tanesinin modeli böyle, bir tanesinde böyle. Kalıplarının şekilleri de farklı.
Hı hı. Şöyle bak bisküvili saklama kapları geliyor. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 99 TL'ymiş.
Okyanus Home'un bak şöyle içinde.
Bir çıkarsana anne şeyini. İçindekinin değil de sadece şu kabını görmek istiyorum, dışını.
Tamam tamam bakalım. Ben de merak ettim.
Ambalajından dolayı çok güzel durmuyor onun için dedim. Heh, mesela böyle dursa.
Şöyle. Bak daha güzel böyle. Gene koyarız.
Tutayım.
Tut. Şunu.
Bir de onun pembesi var, onu da gösterelim mi?
Tamam onu da gösterelim.
Bak biri bu. İçinde de şöyle kurabiye kalıpları var. O yüzden kurabiye set diye geçiyor.
Aynen şöyle.
Yapıyorsun kalıpla, sonra da
Çok güzel. Şu kalıplarıyla yapayım.
üstüne koysana.
Hı.
Sonra bu şeyin içine koyuyorsun.
Çok güzelmiş.
Kutunun. Şöyle şu yola tutayım.
Kutunun içine. Güzelmiş.
Böyle. Anne sen üsttekini tutar mısın gelip? Şimdi şöyle böyle tutalım.
Şöyle mi?
Evet böyle.
Şöyle bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. İkili bıçak soyucu seti. Oley marka. Bunlar da fiyatı 99 mu?
Aynen.
99 TL. Bir de onun şöyle bir rengi var.
Şöyle koyayım da güzel dursun.
Bunları da erkenden bulduk. Şöyle şu çok güzelmiş. Şu hoşuma gitti benim.
Ya bu markanın bıçakları nasıl acaba? Soyacağı da aynı şekilde.
Ama güzel mi bilmiyorum. Evet. Onu izleyicilerimize soralım. Onlar daha iyi bilir.
Daha önce aldınız mı?
Kapaklı silikon buzluk. Şöyle 36,5 lira bunlar da. Şöyle markası da Happy mi?
Yumi.
Ha Yumi pardon.
<laughs>
Şurada yazıyor da o değil demek o.
Evet öyle yazıyor ama orada aynen.
Burada öyle yazıyor ama burada başka.
Ha yok yok tamam. Happy Life'ınmış.
Ha.
Modelin adı Yumi galiba.
Ha Happy Life'ın ürünü markası o.
Markası Happy Life, evet.
Şöyle.
Böyle bir buzluklar.
Rengi çok güzelmiş.
Çok güzel bak. 3 çeşit gelmiş. Şöyle yeşilli pembesi. Şunu beğendim ben. Gayet de güzel.
Hı hı.
Şurada bir şey daha var. Bu ne?
Dondurucu saklama kabı 1170 milim 35 lira.
35 TL.
Kapakları da var.
Kapağı da var. Ha, ben de bakıyorum da niye böyle bu? Kapak <laughs> eksik olduğunu anladım.
Aynen.
Kapağı yok diyorum.
Yani dondurucuda saklayacaksan sen kapaksız saklayamıyorsun. Koku siniyor.
Allah Allah diyorum. Kapağı nerede bunların diyorum. Bakınıyorum yukarı koymuşlar.
Buzluk kokusu siniyor hemen.
Evet.
<laughs> Böyle.
Şöyle bak. Şöyle ama çok güzel baksana. Şekil olarak güzel tava gelmiş arkadaşlar.
Markası şu. Şu.
Markası şu.
Hoste.
Ha. 24 santimmiş. Şöyle çok güzel bir demir döküm tava. 950 TL bir fiyatı var. Söyleyemedim de kusura bakmayın.
Tutayım mı? Ay bir dakika, çok ağır <laughs> olmasın da tamam.
Ha, ağır. Ama çok güzel baksana. Bunu kullanan var mı? Ben bunun bir küçüğünü kullanıyorum. Memnunum. Çok güzel oluyor bunda et kızartmak falan. Şöyle güzel bir sini gelmiş kocaman.
51 santim.
Metal tepsi. Bu da 230 TL'ymiş. Şöyle bir yakından göstereyim size. Çok güzel değil mi? Böyle kahvaltı yapmak için, yemek yemek için mesela 2 kişilik, 3 kişilik.
Evet evet. Bunu şeyde kullanıyorlar, serpme kahvaltılarda falan.
Evet, evet.
Dur şöyle de.
Ha, mesela kahvaltı taşımak için de iyi. Tepsi niyetine de kullanılır.
Bu da gold sunum tepsisi.
Uygun fiyatı. Şey olarak da güzel. Tabii eskiden daha uygundu da 30 lira olduğunu biliyorum.
Hı hı. 30 liraydı evet.
Bence.
23'e 23 santim bu arada, onu da söyleyeyim.
Aynen, aynen, aynen.
Böyle daire şeklinde.
Şöyle şampuanlık var arkadaşlar. Okyanus Home'un iki katlı 199 liraymış bu da.
Şöyle bir göstereyim mi şurada?
Göster. 129 lira bu da.
24 santimmiş, öyle yazıyor.
24 santim.
Bak öyle yazıyor.
Ha, evet evet. Paslanmaz çelikmiş bu da.
Masat diyor, bu ne?
Bu da şey. Ha, bu şey ya, bileyliyorsun herhalde şöyle bıçakları, bence o.
Masat işte. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. He.
Siz biliyorsunuz, siz söyleyin.
89 TL.
Ben öyle biliyorum da.
Hı hı.
Şuna bakalım.
Şef bıçağı o kaç santim?
19 santim.
19.
109 lira bu da. Şuna bakalım.
O da aynısı galiba.
Bu da aynı. Gelecek ürünlerden, yeni haftanın ürünlerinden. Bunun fiyatı 55 TL değil mi bunlar?
Buradan ne alırsan 55 TL.
Tamam, 55 TL. Şöyle bir bakalım, kapaklı. Şöyle. Bunlar ne alırsam buradan 55 TL.
Biri bu.
Bir de birisi de şu.
Birisi bu.
Bakayım şöyle farklı farklı var. Daha da bulursak.
Birisi bu. Ama ben bunların litrelerini söylemeyi unuttum.
Şöyle litrelerini.
Hemen şöyle bir elime alayım. 750 mililitre şu. Pembe olan. Şu yeşil olan 1.8 litre.
Bu da 2,5 litre. Ben söyleyeyim onu da.
Şöyle koyacağım.
Şunlar da kaçlı?
3 ya da 4 bakayım. Hemen arkasından anlarım.
Beşli mi?
Dörtlü.
Bak bunlar da dörtlü. Şöyle gösterelim size. Açayım mı şeylerini?
Yok ya. Bence çok uğraştırır.
Boyutlarını.
Ya da istersen açarsam önce şunu bir gösterelim.
Şunu gösterelim. Bak bu Vadya'da 56 litre şurada yazıyor.
Kaç litre? 6. 6 litre. Ben şu altından gördüm. Tamam. Sen onları aç.
Göstereyim gene.
İstiyorsan.
Bak. Şöyle sizler için paketinden de çıkarttım. Şöyle gördüğünüz gibi boy boy 4 adet. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bak şöyle gelecek haftanın ürünlerinden bir şey daha bulduk yine.
Bir de bunlara bakalım.
Kek fanusları.
Şöyle. Ha, bu kek fanusları.
Ay kek fanusu diyorum. Kek börek taşıma kabı mı oluyor bu? Ne oluyor? Evet, kek taşıma şeyi.
Kek börek. Ha, kek börek taşıma kabı.
Kabı. Kaç para?
Bak.
99 TL.
Dur bak.
Ay ters oldu anne.
Ters mi yaptım?
Şey gri'nin üstünde gri olacaktı. Şu pembenin altına bak.
Ha.
Burası pembe ya. Pembenin üstü altı pembe olacak evet.
Evet, yanlış yaptım ya.
Tamam. Onlar uyumlu oluyor.
Aynen aynen.
Altı gri olunca üstü de gri oluyor.
Şöyle.
Tamam.
Bir tanesini şöyle yapayım.
Bu bayağı büyük bir şeymiş ya.
Güzel. Kaç dedin sen bunun fiyatını?
Şöyle. 99 o değil. Şu altı şu. O gri olan o.
Ha, ha. Tamam.
Kapağı alacaksın oradan.
Tamam tamam.
Yani çok da önemli değil de yine de hani farklı olmasın diye dedim.
Aynen.
Çünkü gösteriyoruz şimdi uyumlu görünsün. O yüzden yani. Yoksa çok da önemli değil.
Biri başka biri başka olmasın. Doğru.
Şöyle mesela biri bu.
Hı. Evet. Kek pasta taşıma şeyi fanusu.
Börek ve pasta kek taşıma kabı diye geçiyor bunlar.
Kabı. Evet.
Hı hı.
He.
Fiyatı 99 lira. Yeni gelecek ürünlerden. Bunu da biz erkenden bulduk.
İyi ama fiyatı.
Bana da uygun geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Bakayım. Şeyin kaç santim ona da bakalım.
33'e 15 santimmiş. Yani 33 santim. Bayağı büyük. Servis tabandan bile büyük bir ölçüsü var.
Bayağı bayağı, bayağı büyük. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle dijital baskılı paspaslar da geliyor.
Bayağı büyük.
Bunlar da 40'a 60, fiyatı 65 TL.
65 TL.
Şöyle.
Bak bunları da erkenden bulduk. Şahane sonbahar konseptli ürünler.
Şöyle arkası da böyle.
Hı hı. Kapı önü paspasları.
Aynen. Böyle bulaşık matları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek haftanın ürünlerinden. Çok amaçlı mat. 59 liraymış bunlar da.
28'e 36 santim.
Çok güzel ama baksana.
Bir dakika şöyle uzaktan yapayım. Heh, daha güzel görünüyor. Güzel vallahi.
Güzel. Aslında alsak işe yarar mı? Bunu kullanan var mı? Evde güzel olur yani, mutfakta şöyle üzerine koy. Dörtgen tabaklar da gelmiş arkadaşlar. Benanti'nin
79 TL'ymiş bu.
79 TL. Ay çok güzeller. Bak. Ölçülerini de söyleyeyim de size.
Yazıyor mu? Ha.
Yazar.
19,5 15,5'muş.
Heh. Çok güzel bak.
Bir de bunun seramik iki bölmeli kahvaltı tabağı var. O da yine aynı şekilde 59 TL.
Bu da 17,5 ve 9,5 ölçüleri.
Bölmeliymiş bu.
Tamam, bir de ona bakalım. Ne güzel tabaklar gelmiş. Bak bunun bölmeli olması da çok güzel. Şuraya peynir koyarsın. Şuraya zeytin koyarsın, değil mi?
Hı hı.
Çok tatlı.
Çok güzel bir indirim var. Emsa'nın porselen çizgili kasesi var. Dörtlü 159 liradan 99 liraya düşmüş.
Çok güzel bir indirim olmuş. Bakalım şöyle kaç tane varmış içinde. 4 adet var.
Şöyle size göstereyim. Emsan'ın bir ürünü, porselen bir ürün. Gayet de güzel. Baksana, bayıldım bunlara. Çok tatlılar. Aslında bunlardan alabiliriz. Çok güzel ama evde bir sürü kase var ama belki de alırım düşmüşken.
Hı hı.
İndirime girmişken. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar.
Şu wok tava var Chef Pro'nun 28 santim 249 liraymış.
Tamam, buna da bir bakalım. Wok tava da çok yani güzel.
O değil ya. Bu Tefal'in.
Bu değil, bu Tefal'in.
<laughs>
Dur dur, bu değil. Aşağıda senin dediğin, dur. Al.
Yo, o da Tefal'in. Tam elindekinin fiyatını bulmuş olduk. 550 liradan 400 liraya düşmüş. Bu da indirimde.
Tamam, Tefal'in. Bunu da gösterelim. Madem elimize aldık. Bu da indirime girmiş arkadaşlar. Bence bu Tefal'i yani size şey yaparım yani. Tefal güzel.
Hı hı.
Yani almanızı isterim.
Şöyle fakirin dikey buharlı ütüsü. Bu dikey ütü olmuyor mu?
Dikey nerede? Bakalım o nerede?
Bu değil, evet. Değil. Sütlü kahve, Türk kahve makinesini söyleyelim biz.
Tamam. Bak, sütlü Türk kahvesi makinesi gelmiş arkadaşlar. 535 wattmış. 1299 lira bunlar. Şöyle resimde görüldüğü gibi.
Şurada elektroniklerde falan da indirim var. Onlara da bakacağız.
Tamam, onlara da bakalım.
Şu önce maşalara bakalım.
Bunlar da 49,5 lira. Şöyle 3 adet var içinde. Maşa çeşitleri. Bayağı güzel indirim yapmışlar burada.
Şu şef bıçağı var.
Bunun fiyatı da 39,90. 5 yıl garantisi varmış bunun da. Bilmiyorum. Siz kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bunlardan? Güzel bıçaklar yani görünüşte.
Şunlar da 49 liraymış. Metal saplı servis maşası.
Evet. Baksana bir sürü var.
Ha evet, şeyler uçları da değişik. Bak.
Değişik mi?
Biri üzüm gibi, biri çilek gibi.
Ha. Evet evet. Uçları da farklı.
Başka?
Şöyle bak. Şu da farklı değil mi?
Başka? O benim gösterdiğimin aynısı.
Bu senin gösterdiğinden aynı değil mi? Bir saniye.
Şu değişik. Şu.
Hangisi? Ha.
Ama çıkarmadım.
Tamam. Çıkartırız.
Ha bak bu. Bu.
Şu şu.
Mısır koçanı gibi.
Bu da mısır koçanı gibi. Şöyle uçları değişik.
Hı hı.
Bayağı da bir ürün var burada. Baksanıza bir sürü.
Bir sürü.
Şunları da söyleyelim, şu terlikleri. Kadın terlikleri gelmiş. Peluş kedili terlik. Bunlar da 199 liraymış. Şunlara bak ne kadar güzel.
Çok güzel.
Bir sürü gelmiş arkadaşlar. Bak şöyle gördüğünüz gibi reyonlar dolu.
Şunu söyleyelim.
Bak şu var, saç kurutma makinesi. Markası da böyle.
Bir bakayım şu. Ha şu. 480 liradan 400 liraya düşmüş.
Heh, 400 liraya düşmüş. Ben de şuna bakıyorum, o değil.
O şu.
Şöyle evet, yanlış koymuşlar yerlerini de.
Hı hı. Markalar değişmiş.
Heh, bak burada gördüğünüz gibi kırmızı etiket. Şunu da söyleyelim. Bu da 2 yıl garantiliymiş. Saç kurutma makinesi bu da. Heifer yazıyor. 490 490 TL bunun da fiyatı.
2200 watt.
Şöyle bak. Sıcak soğuk kullanımı varmış. 2 kademeli üfleme gücü varmış. 3 kademeli de ısı ayarı varmış.
Şu şeyi söyleyelim. Bir de otomatik Türk kahve makinesi 1300 lira.